Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Rotasız'ın yeni bölümüyle sizlerle beraberiz ve bir konuğumuz var ve onu alalım. Evet, bugün ben de sizlerle beraberim. Rotasız'ı kısaca anlatıyorum, ondan sonra videoya geçiyoruz. Öncelikle hoş geldin.
Lütfen. Hoş buldum. Teşekkür ediyorum ben.
Güzel mizahın için <laughs> teşekkür ederim. Olay şu, sizden bir durak sayısı alıyorduk biz Instagram'dan, atıyorum 23 aldık.
Evet.
23 durak otobüste gidiyorduk, neresi denk gelirse rastgele bir hatta iniyorduk ve önümüze çıkan ilk yemek yerinde yemek yiyorduk. Lakin bu sefer konsept şöyle olacak. Yeni Kapı'dayız. Yeni Kapı'da biliyorsunuz, bilmeyenler için hemen söylüyorum, birkaç tane metro hattı var.
Evet.
Hattımızı belirleyeceğiz. Atıyorum M1 oldu, Marmaray oldu. Bindik Marmaray'a, Mehmet gidiyor birisine, oturan birisine geliyor.
Nereye gidiyor?
Zeytinburnu.
Ha, ben nereye gideyim?
Sen mi? Bebeğim sen de Yeni Kapı'ya git. Böyle bir şey olacak. Sonra dışarı çıkacağız ve yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet.
Uzatmadan iniyoruz. Sonra sorumuzu soruyoruz. Bakalım neler olacak. İnşallah dayak yemeyiz.
Hadi geçelim.
Tek istediğim o.
Hadi hadi hadi.
Abi pardon, bir şey sorabilir miyim? Ya bir sürü metro seçeneği var da siz rastgele birisini seçseniz ben ona binip bir yere gitsem olur mu?
Niye sen öyle bir şey yapmak istiyorsun? Nereye gitmek istiyorsun?
Fark etmez nereye gittim. Siz seçin, ben rastgele bir yere bineyim.
Olur mu canım öyle şey?
Olur olur, siz istediğiniz.
Sen nereye gitmek istiyorsun?
Ben pek bilmiyorum.
Sen buraya gezmeye mi geldin?
Denemek için aslında bineceğim aynen.
Ha, sen denemek için bineceksin.
İstediğinizi seçin hat olarak, ben o hatta bineyim.
O zaman sen Taksim'e git.
Taksim'e mi gideyim? Marmara'ya mı binmem lazım? Hangisine?
Marmaray'a binersen Marmaray karşıya gidiyor.
Pardon. Üsküdar ne tarafta?
Şu gidenleri takip et.
Tamam, tamam, sağ olun.
Aşağı ineceksin.
Tamam, tamam, eyvallah.
Tamam.
Ben hangisine binecektim abi?
Sen şimdi başka şehirden mi geldin buraya?
Evet, ben Ankara'dan geldim abi. Ankaralıyım.
Gezmek istiyorsun.
Gezeceğim yani, herhangi bir tanesine bineyim.
Bak şimdi ya Taksim'e gideceksin. Taksim gezilecek yer.
Tamam.
Orada gezersin. Tamam mı?
Tamam.
Hacı Osman metrosu. Ben sana şimdi göstereceğim buradan. Nerede oturuyorsun? Bu yakınlarda mı oturuyorsun?
Ben burada oturuyorum aynen, çok yakın buraya.
Bağlarbaşı'na Üsküdar'dan gideceğim değil mi? Önce Üsküdar, oradan Bağlarbaşı.
Onu ne yap biliyor musun? Bir şeye sor. Yani Üsküdar'da bence de Üsküdar'dan aktarma yapılıyor ama sen güvenliğe bir sor.
Ya, bilen birine mi? Hı hı. Tamam, tamam, tamam.
Bağlarbaşı'na gideceğim ben, tamam.
Az önce sormadım bu yol.
Eyvallah, eyvallah.
Yok, o Üsküdar'a gitmeyi sordu. Üsküdar'dan da başka bir metroya binip şeye gidecek.
He.
Bağlarbaşı'na gidecek. Gel ben sana göstereyim. Sen Taksim'de gel.
Tamam.
Şu an metroyu aldık, metroyu öğrendik.
Aynen. M2'yi aldık.
M2 Hacı Osman metrosuna bineceğiz ama yönü de belli değil, değil mi? Sadece biz metroyu öğrendik.
Evet.
Birine soracağız nereye gidiyorsun diye de burada ha, nereye gidelim diye soracağız.
Aynen. Hangi durağa gidelim diye.
Tamam, tamam. Çok bilmiyorum da.
Önemli değil.
Nereye gitsem böyle güzel olur? Nereye git dersin bana? Oraya gideyim ben.
Hacı Osman'a kadar gidiyor.
Nereye gideyim? Sen seç. Orada yemek falan yerim belki. Taksim'e mi gideyim?
Yani gezersin.
Tamam, tamam. Taksim'e eyvallah. Evet, Taksim hoş geldin.
İyi gidiyoruz. Hoş bulduk.
Taksim hoş geldin.
<laughs> Şu an iyi gidiyoruz ha bence.
Ama iki kişiye sorduk, ikisi de Taksim'i söyledi.
Aynen öyle.
Koşsun dursun arkada koş.
5 Taksim'deyiz.
<laughs> Evet geldik, Taksim Meydan'dayız. Taksim Camii meşhur şey. Şimdi git birine sor. İleri taraflar git, ben geleceğim.
Nerede yemek yiyoruz?
Ben geleceğim, sulanacağım. Yani fake info vereceğim sana. Diyeceğim ki burada mısır yenir diyeceğim. Hadi.
Gidiyoruz oraya. Abi selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ya burada yemek yesem tavsiye edeceğim bir yer olur mu böyle birazcık öğrenciye de uygun olacak bir yer? Çok pahalı olmayan.
Kanki burada sanki kısır satan bir yer vardı. Yanlış mı hatırlıyorum?
Kısır mı?
Kısır meşhur değil miydi burada?
Şu şey var.
Patlıcanlı bir şeydi sanki de.
Cami gelecek. Caminin sokağına gireceğiz. Aşağı doğru gidince Balkan lokantası var.
Balkan lokantası.
Ha, lokanta. Yemek çeşitleri var. Ancak orada sulu yemekler neyse orada tatlı da olur, şey de olur.
Sulu yemek falan. Çok Balkan.
Balkan hangi ülke oluyor?
Balkan ha.
Hangi ülke?
Balkan.
Şey değil, Balkan lokantası.
Ha, lokantanın adı Balkan.
Ha.
Lokanta ha.
Tamam. Tamam. Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Kardeşim nerelisin?
Ben doğma büyüme Ankaralıyım da Kayseriliyim.
Ha, ben de Kastamonu. Ha, ben kaça gidiyorsun?
Sevindim abi tanıştığımıza. Biri de geldi Balkan bir şeyler dedi ama.
Kim?
Tanıyor muydunuz az önce geleni? Bir şeyler sordu ya.
Ben senin arkadaşın zannettim onu.
Yok ya. <laughs> Geldi patlıcan dedi.
Yok. Kısır var bir yerde.
<laughs> Kısır dedi. <laughs> Sonra hangi ülke dedi Balkan, anlamadım.
Ben de sandım.
Nereye gitti ki o?
Ben de senin arkadaşın zannediyorum.
Yok ya. <laughs> Durduk yere kısır <laughs> nereden çıktıysa anlamadım.
İsmin neydi?
Yahya. Sizin neydi abi?
Yahya. Ben de Erdoğan.
Erdoğan, memnun oldum abi. Ben kaçıyorum ufaktan o tarafa.
Tamam Yahya.
Teşekkür ederim, memnun oldum abi.
Oldu. Biz de Kastamonu 2 saat aramız.
Evet ben gittim Kastamonu'ya.
Gitti mi?
Çok güzel, beğendim bayağı şehrini.
Güzel, beğendin mi?
<laughs> Memnun oldum abi.
Var. Allah'a emanet ol. Sağ ol.
Teşekkür ederim, Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Evet geldik, mekanımızı bulduk.
Balkan lokantası.
Abinin bizi yönlendirdiği mekandayız. Ben...
Bayağı ucuz bir yere geldik.
Ucuz mu?
Evet, fiyatları bir gördüm, hoşuma gitti.
<laughs> Ben acayip açım.
Ben de çok açım ulan.
Bayağı acayip açım ben.
Bak şeyi göster. Her şey var ha.
Böyle.
Tavuk sote var mı abi? Göremedim. Güzel abi, bir tabak ondan alayım, bir de pilav alayım.
Tamam.
Teşekkür ederiz, kolay gelsin. Yukarı çıkalım biz.
Yukarı çıkalım hacı.
Oturduk, şimdi neyimiz var? İki Adana'mız gelecek, bir tane pilavımız var, bir tane tavuklu türlü tarz bir şeyimiz var.
Bu ne ya?
Fakir pastamız var.
Fakir pasta.
<laughs> Sütlaç, cacık, üç içeceğimiz var.
O değil.
Bence çok fazla şey almamıza rağmen 700 lira ödedik.
Pahalı mı?
Ne oldu? Kötü mü? Yorumlamaya birazdan geçeriz.
Adana dürüm geldikten sonra göreceğiz. Sütlaç fena değil, yenir.
Fiyatına göre. Sütlacı iyi iyi, idare edecek bir sütlaç.
Pilav ucundan bakıyorum.
Bu da normal pudingli pasta, kurabiye.
Hacı dünden kalmış pilav olur yani.
Gerçekten.
Vallahi yok. Yemin ediyorum olur. Bu parayı ben gelir yerim bunu. Tavuğuna bakabilir miyim?
Hı hı.
En büyüğünden aldım herhalde. Klasik şey.
Pilav da bir tık sert kalmış. Ya da lapa ama bayağı iyi.
Ama yeniyor ya. Ben seviyorum ya da öyle söyleyeyim.
Yok, bence hiçbir sıkıntısı yok ya yemeklerin. Fiyatları bayağı iyi.
Bedava. Ne kadardı şu pilav?
5 lira mı 50 lira mı öyle bir şeydi.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Caciki gelsin.
Şu bazı yerlerde şu 30-35 lira oluyor. Şuna 45 lira vermek mantıklı gelmiyor.
Bayağı iyi. Cacık. <laughs> Yani ilginç bir cacığa benziyor.
Görmedim ben, bakmadım.
Cacığı da normal. İyi. Sadece sulu bir cacık değil.
Yahya bu hareket ediyor. <laughs>
Evet, çok garip bir cacık kıvamı var ama tat olarak gayet iyi.
Yeni. Sadece yoğun yani. Biraz daha güzel. Evet.
Görünüşü iyi. Dış görünüş.
Acı yok. Nerede lan?
Nerede? <laughs> Ha, görüyor musun?
Nerede? Görüyor musun? Şuradan şuraya kadar yedim, hala hiçbir şey yok. Full lavaş yedim şu an.
%70'inde falan var yani. Kaç liraydı o?
150.
Gerek yok ama.
Sür. Hiç gerek yok deyip yarısını aldı böyle.
İyi ya.
İyi ya, yeni. Midemi bozarmış gibi bir hissiyat verdi. Öyle bir hissiyat aldım. Ha, 150 buna vermem de. Bunlar çok mantıklı yani.
Peki buranın puanına niye bakmıyoruz? Yorumlarına falan baksana. Kötü kötü yorumlara bak.
Oha, 1800 yorumda 4.1 az.
Çok iyi.
Bayağı iyi.
Bir de süt mısır var lan. Süt mısır mı var? Oha! Şunu çeksene.
İlk defa bir Adana'nın içinde süt mısır <laughs> görüyorum. Olsun be. 70 lira daha ucuz işte. Biz şurayı bir bitirelim. Dışarıya çıkalım artık. Videomuzu kapatmış olalım.
Lavabo fena değil. Daha temiz olabilir mi? Evet olabilir. Ama yani müsait yerde peçete falan var da onu müşteriler atmıştır bence normal. Onun dışında bence gayet normal bir lokanta, restoran, tuvaleti. Sadece lütfen artık Alaturka ekleyin. Allah rızası için. Tuvalette Allah dedim estağfurullah. Lütfen ekleyin. Alaturka ekleyin. Bu ne oğlum? Bu ne? Hijyenik değil bu. Vallahi. Aa bak yine. Hijyenik değil bu. Aklıma şöyle bir şey geldi. Hijyen deneyeceğim. <laughs> Aa, kirli. Görüyor musun? Bak kapının şuraları hep toz. Yani acı. Ya şey olarak kirli. Toz olarak bilmem ne olarak kirli. Evet, bir rotasız bölümümüzün daha sonuna geldik. Yahya kardeşime bana eşlik ettiği için teşekkür ediyorum.
<laughs>
Yahya kardeşime bana eşlik ettiği için teşekkür ediyorum, beni kırmadığı için.
Restoranımıza gittik. 5 puan üzerinden 4 verilmişti Google'da. Biz de kendi şahsi kanaatlerimize dayanarak 3,5 verdik.
Adana yüzünden.
Aslında yemekleri güzeldi. Gerçekten yani güzeldiden kastım fiyatına göre çok güzeldi ki pahalı da değildi.
Aynen. Makuldü bayağı.
Hani burada bir öğrenci gelip rahatlıkla yemek yiyebilir.
Tam olarak 4.
Şöyle söyleyeyim. Bazı restoranlarda içecekler dahi 35-45 iken, bir ayran 40-50 lira olabilirken burada pilav 45'ti değil mi?
5 lira aynen.
Yanılmıyorum. 45 liraydı ve mevlid pilavı gibiydi. Yani yenmeyecek gibi değildi. Güzel mevlid pilavı gibiydi. Ama Adana Adana değildi. 150 liraydı.
Adana'dan dolayı yapıyorlar.
Fiyatı fazlaydı. İçinde bir tane küçük Adana var. Süt mısır var içinde.
Bir de salata koymuşlar.
Süt mısır. Adana'nın içinde süt mısır vardı. Salata zaten oluyor da. Ha salata işte direkt salatalık koymuşlardı doğru.
Direkt salataya atmışlar yani. <laughs>
Ondan sebep 3,5'a düşürdük ama bence gayet güzeldi. Teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için.
Genel olarak güzel geçtiğini düşünüyorum bence bölümden.
Bence güzeldi.
Ben çok zevk aldım.
Keyifliydi.
Yeni format daha güzel oldu.
Keyifliydi.
Siz de inşallah zevk almışsınızdır.
Evet oldu.
Böyle mi devam edelim, öbür tarafa mı dönelim, yorumlarda belirtirseniz bir sonraki bölümde o şekilde çekmiş oluruz. Bizden bu kadar.
Yahya LAFATAN Instagram.
Abone olmayı, Mehmet'i takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Eklemeyi unuttum. Ha bir de şey. <laughs>